Yardımlaşma. Sabah haberlerini dinleyen ülkedeki herkesi bir üzüntü kapladı. Ülkemizin bir ilinde gece bir deprem olmuştu. Kış günü yaşanan bu depremde birçok bina yıkılmış, çok sayıda vatandaşımız enkaz altında kalmıştı. Hayatta kalanlar ise çok zor şartlar altındaydı. Oradaki insanlara yardım elini uzatmak gerekiyordu. Nasıl olursa olsun her tür yardıma muhtaçtılar. Yardım kuruluşu Kızılay kısa sürede bölgeye ulaştı. Bölgedeki insanların battaniye, çadır ve yiyecek gibi önemli ihtiyaçlarını karşıladı. Değer Mahallesi sakinleri de bu vahim olayı duymuşlardı. Muhtar mahalle sakinlerini birlik evinde akşam yapılacak toplantıya çağırdı. Akşam olunca her evden birer ikişer kişi toplantı yerine geldi. Toplantı salonundaki büyük masaya oturdular. Muhtar söze başladı. Bu sabah güneş açmıştı açmasına ama bizim yüreğimiz duyduğumuz deprem haberiyle karardı. Şimdi birlik olma zamanı. Oradaki vatandaşlarımıza ne gibi yardımlarda bulunabiliriz? Bunu düşünüp bir yardım ekibi kurmamız gerekiyor, dedi. Hüseyin Bey, benim bu konuda bir fikrim var. Yardım yapılacak malzemeleri gruplandıralım. Görev paylaşımı yapalım, dedi. Hüseyin Bey'in fikri herkes tarafından kabul edildi. Sonra yardım ekibi oluşturuldu. Kısa sürede evlerdeki ihtiyaç fazlası giyecek, battaniye, çarşaf gibi eşyalar toplanıp birlik evinin deposuna konuldu. Ekipte görevli olanlar bu eşyaları gruplandırıp kolilere koydular. Sonra mahalledeki kargoya verip deprem yerine yolladılar. Orada da bu eşyaları kargonun şube görevlileri alıp ihtiyaç sahiplerine dağıttılar. Bir başka yardım çalışması da okullarda yapılmaktaydı. Her öğrenci bir kitap, defter ve kalem alıp bağışta bulunuyordu. Bağışlar daha sonra sınıfça deprem yerine gönderilmekteydi. Ayrıca bazı öğrenciler de harçlıklarını bankada açılan depremzede hesap numaralarına yatırıp makbuz alıyorlardı. Böylece öğrenciler birlik ve beraberlik duygusuyla yardımlaşmayı öğreniyordu. İsmihan Arslan.